Komşu, ne uğrun ki haranıyla bile? Aşure mi kaynatırsınız? İyi maşallah, Allah kabul etsin, bereketli olsun. Sağ ol. Allah razı olsun. Görümcem de göndermiş öteyi. Ne uğrayacağım ki çit elkesiyle durup duru. Ya ne uğurdunuz? Asbap görmeye falan gittiniz mi bedestene? Ya bak vallahi hiç duruya falan çağırmazsan gönül koyarım, bir Fadime abam var diye. Bu sene de düğünler olmayacakmış. Ne uğrayacaksınız ya? Biri verin kı. Biri verin kı. Ayten'in Nurten'i de istemişler öteyin. Ya Halime deyip dururdu geçen kapının ağzında. Ne oldu dedim de. Esa aslı varsa diye. Ayten'in Nurten'i istemişler diye. Bir kız da pek cılız kız. Yemezmiş içmezmiş. Onda kendi arasında bir vilayet. Aza öf sen düşecek kız naylon gibi.